Durun durun. Bekleyin durun. Lütfen. Bize yardım etmeyecek misiniz?
Rişap komiser beyi biraz daha ikna etmeye çalışmanız gerektiğini söylüyor.
Evet.
Belki bu sefer kabul eder.
Anlatmaya çalıştım. Bunu görmediniz mi?
Evet ama şey yani...
İkna edebilirdim. Ama sonra müvekkilim Bay Rişap Luthra bana kızdı. Komiser beye bağırdı ve ayrıca muhabirleri dövdü. Böyle olmasaydı hallederdim.
Rişap kesinlikle haklıydı. Kardeşine iftira atılmasına kimse tahammül edemez bayım. Onlar Karan'ı yok yere suçladılar. Keşke Rişap bütün gazetecileri dövseydi.
Susar mısın Srishti?
Tamam, susuyorum. Siz ünlü bir avukatsınız. Lütfen buna bir çözüm bulun. En azından Rişap'ı kurtarabilirsiniz.
Konuşma. Ben konuşurum. Sessiz ol. Bayım, eğer komiser bey bizim de dediklerimizi kabul etmeyecekse başka bir yol bulmalıyız. Karan ve Rişap'ın tutuklu kalmasına izin veremeyiz. İkisi de masum olmasına rağmen hapse girdi. Bu hiç adil değil bayım. Siz iyi bir avukatsınız. Buna bir çözüm bulabilirsiniz. Lütfen onları kurtarın.
Neler yaşadığınızı anlayabiliyorum. Sonuçta müstakbel kocanız Karan Luthra hapiste. Bu doğru değil mi bayan? Bunu kardeşiniz söyledi. Bu artık bir sır değil bayan.
S- sadece aile üyelerinin içeri girebileceğini söylediler. Ben de Karan'ın eniştem olduğunu söyledim.
Siz hiç merak etmeyin. Elimden geleni yapacağım. Bu davayı bir meslektaşıma danışacağım. Tamam mı?
Affedersiniz bayım.
Buyurun.
Bayım, sizce Karan Luthra serbest kalır mı? Yani kefaletle çıkabilir mi?
Kimsiniz?
Ben, ben Karan'ın arkadaşıyım da.
Ha.
Sabahtan beri Karan'ı hapisten nasıl çıkarabileceğimi düşünüyorum bayım ama ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Bu dava oldukça karmaşık görünüyor. Lütfen yardım edin.
Şimdi durum daha kötüleşti. Bay Rişap Luthra da tutuklandı.
Ne? Emin misiniz?
Ee, yani şey, demek istediğim Rişap da hapse girdiyse o zaman Karan'ı kim kurtaracak? Olamaz. Bu çok üzücü. Şimdi ne olacak? Bu dava daha da karmaşık hale gelmiş. Artık çıkacaklarına dair hiçbir umudum kalmadı. Peki ne yapabiliriz?
Ee, bir çözüm yolu bulacağım. Ama açıkçası Bay Rişap durumu daha da kötüleştirdi. Ee, umarım ikisi de serbest kalır. İzninizle.
Tabii. Vay canına. Bu sefer bir taşla tam iki kuşu vurmuşum. Böylece Karan'ın en büyük destekçisi de hapse girdi. Çok eğlenceli olacak bu.
Hiçbir şey anlamadım. Karan'ın bir suçu yok. Onu neden tutukladılar? Polise anlatmaya çalıştım ama dinlemediler. Karan'ı nasıl kurtaracağız Srishti? Nasıl bu kadar talihsiz olabiliriz?
Lütfen böyle konuşma abla. Biraz sakin ol, merak etme, her şey yoluna girecek.
Şu anda çok çaresiz hissediyorum. Bir şeyler yapmalıyız Srishti. Kimse bizi dinlemiyor. Konuşarak hiçbir şeyi halledemeyeceğiz. Bir çözüm bulmalıyız. Karan'ı kurtaramıyorum ve çok kötü hissediyorum.
Abla, ne olur lütfen sakin ol. Annem burada olsaydı ağlamana izin vermez, seni teselli ederdi.
Bunu anneme söyledin mi?
Hayır abla, anneme hiçbir şey söylemedim. Çünkü annem Karan'ın hapiste, senin de karakolda olduğunu öğrenirse kalp krizi geçirir. Boyum uzun olabilir ama annemi kaldırabilecek kadar güçlü değilim abla.
Srishti, sen deli misin? Böyle şaka yapılır mı hiç?
Üzgünüm.
Seninle sonra ilgileneceğim. Önce içeri girelim.
Anne, sen geldin ya, her şey yoluna girecek.
Evet, her şey iyi olacak.
Anne, Karan.
Ben de haberlerde gördüm. Karan tutuklanmış. Sizin de burada olacağınızı biliyordum ve ben de geldim işte. Hadi.
Televizyona mı çıktık?
Sen aklını mı kaçırdın? Düşündüğün şeye bak Şerişti. Sizi anlayabiliyorum. Onlar, Rişap ve Karan bize zor zamanımızda hep yardımcı oldu. Şimdi onların başı derde girdi ve elimizden geleni yapıp onları kurtarmamız gerekiyor. Komiser beyle konuşalım. Hadi kızım.
Teyze, üzülme. Beni de üzüyorsun. Lütfen, acını anlayabiliyorum. Lütfen ağlama teyze. Bence sen çok güçlü bir kadınsın. Değil mi? Mahesh amca sana bağırdığı için üzüldün sanmıştım. Ama hayır, yanılmışım. Bence ailenden biri seni incittiği için bu kadar üzgünsün. Anlıyorum. Mahesh amca teyzemi de azarladı. Ama hatasını hemen fark etti ve sonra da ondan özür diledi. Onu teselli etti. Ama senin acını umursamadı bile. Bunu sana nasıl yapabilir? Seni gerçekten çok incitti. Ha bırak özür dilemeyi, senin yüzüne bile bakmadı. Biliyorum teyze, o senin kardeşin. Onun hatasını gizlemeye çalışacaksın. Ama bu ailede benim en yakın olduğum kişi sensin teyze. Yani acını hissedebiliyorum. Son zamanlarda garip bir şey fark ettim. Bu evdeki önemini kaybediyorsun teyze. Evdekiler seni görmezden geliyor. Ve bu da beni çok üzüyor. Elimden hiçbir şey gelmiyor. Çaresiz hissediyorum. Çünkü ben henüz Rişap'la evlenmedim teyze. Ama söz veriyorum. Evlendiğimde bu ailenin bir parçası olup senin aldığın her kararı destekleyeceğim. Sana hak ettiğin saygıyı vermek istiyorum. Söz veriyorum. Ama lütfen kendini üzme teyze. Her şey düzelecek. Rahatlaman için su getireyim sana. Hemen döneceğim. Tamam mı?
Endişelenmene hiç gerek yok. Ben halledeceğim. Evet.
Aa, beyefendi.
Şey, ben seni birazdan ararım anne. Tamam mı?
Ben...
Neden geldiğinizi biliyorum. Karan Luthra'yı kurtarmaya geldiniz değil mi? Bu kadını yanınızda görünce anladım. Çünkü bu kadın sabahtan beri yanıma geliyor.
Bay Karan Luthra'yı savunmak için birçok kişi geldi. Onu çıkarın dediler. Önce bu kadın gelmişti. Şimdi de siz.
Bu benim büyük kızım Preeta. E, bu da küçük kızım Srishti.
Yani hepiniz buraya Karan Luthra'yı savunmaya geldiniz. Dinleyin hanımefendi. Eğer Karan Luthra suçsuz olsaydı şu anda hapiste olmazdı. Bay Rişap amirimi arayıp ondan yardım istedi. Ama işe yaramadı. Çünkü bu dava çok ciddi bir dava. Üzerinde maddeyle yakalandı. Karan'ın abisiyle konuşup ona bu durumun basit bir dava olmadığını ya da kaza olmadığını anlatmak için çok uğraştım. Öyle olsaydı çıkabilirdi tabii. Ama onun cebinde, poşette madde bulduk. Yani suçluyu yakaladık.
Çok haklısınız. Bu işi yapan asıl kişi kimse o tutuklanmış olmalı. Ama yanılıyorsunuz. Çünkü Karan Luthra asla böyle bir insan değildir.
Nasıl yani? Anlayamadım.
Anlatayım size. O kibirli bir insan olabilir, evet. Kendini beğenmiş olsa da iyi niyetli biridir. Dürüst bir insandır. O kimseye boyun eğmez. Çünkü dürüst insanlar kimseye boyun eğmez. Hem o zenginliğiyle de övünen biri değildir. Onu tanırım. İhtiyacı olanlara hep yardım eder o. Başkaları mutlu olunca o da mutlu olur. Bu zamana kadar Karan'ın yanlış bir şey yaptığını hiç görmedim. Açıkçası onunla ilk tanıştığımda ben de bu tavırlarına biraz gıcık olmuştum. Çünkü bana bu ülkenin anası deyip benimle dalga geçiyordu. Ama onu tanıdığım zaman ne kadar iyi bir insan olduğunu kendi gözlerimle gördüm efendim. Lütfen bana inanın. Bunu o yapmış olamaz.
Hanımefendi gerçekten çok safsınız. Hatta bence siz çok iyi bir insansınız. Ama saf insanlar kötülükleri göremezler. Sadece iyilikleri görürler. Siz de onun iyi biri olduğunu sanıyorsunuz. Ama yeni nesil ortamın cazibesine çabuk kapılıyor. Kanları kaynıyor ve tıpkı Karan gibi düşünmeden hareket edebiliyorlar. Anlıyor musunuz?
Hayır komiser bey, hayır. Bunu saf olduğum için değil. Onu kesinlikle iyi tanıdığım için söylüyorum. Ona bundan birkaç gün önce sinirlenip sert bir tokat attım. Ama suçu yoktu onun. Bana tek bir kelime bile etmedi. Kendini açıklamadı bile. Sadece sustu. Gerçekten. Çünkü ailesi onu iyi bir insan olarak yetiştirmiş. Söyleyin lütfen. Sizce bu kadar iyi bir insan böyle bir suçu nasıl işleyebilir?
Bütün dediklerinizi dikkatlice dinledim. Çünkü siz yaşlı bir kadınsınız. Tıpkı annem gibi. Ve ben anneme çok saygı duyarım. Gerçi herkes duyar. Sizi üzmek istemiyorum. Rica ediyorum. Beni daha fazla rahatsız etmeden buradan gidin. Lütfen.
Tamam.
Gidiyorum. Ama önce soruma cevap vermenizi istiyorum. Anneniz gibiysem sorduğum şeye cevap vermelisiniz. Eğer Karan kavga ettiği için ya da basit bir kazadan dolayı tutuklansaydı ve size anlattıklarımı o zaman gelip anlatsaydım, siz onu serbest bırakır mıydınız?
Bakın böyle serbest kalamaz. Ama iyi niyetinizden dolayı belki buna izin verebilirdim. Sizi kırmazdım.
Öyleyse lütfen Rişap'ı serbest bırakın. Onun yaptığı şey ciddi bir suç değildi. Evdeydim ve televizyondan izledim. Gazeteciler onun etrafını sarmıştı ve Rişap'ı soru bombardımanına tutmuşlardı. Ona sürekli sorular sordular ve o da kendini kaybetti. Ne yapabilirdi? Kardeşi hapse girmişti. Ben ben bile akrabam olmadığı halde onun için uzaklardan geldim. Onunsa kardeşi. İnsanlara böyle sorular, böyle sorular sorulursa sinirlenmeleri çok normaldir. Söylesenize. Bu sizce de normal değil mi? Peki siz, siz neden bir şey yapmadınız? Ben kanunları pek bilmem bayım ama o muhabirler karakola girdiler ve Rişap'la Karan'a onları rahatsız edebilecek sorular sordular. Gazetecileri durdurmalıydınız. Hatalısınız. Rişap sizin yüzünüzden hapse girdi. Bu hiç adil değil. Müdahale etseydiniz böyle asla olmazdı. Bence bunu bir düşünmelisiniz komiser bey. Annem gibisin demiştiniz. Öyleyse lütfen beni kırmayın. Siz iyi bir insansınız. Beni kırmayacağınızı ve bırakacağınızı söylemiştiniz. Rişap bunu gazeteciler onu tahrik ettiği için yaptı komiser bey. İnanın bana lütfen. Rişap Lutra'yı serbest bırakın. O hiçbir şey yapmadı bayım. Ne yaptıysa kardeşi için yaptı. O, o hiçbir suç işlemedi. Lütfen onu bırakın bayım.
Şilar,
Buyurun.
Rişap Luthra gidebilir.
Peki efendim.
Çok sağ olun.
Anne, seninle gurur duyuyorum.
Keşke Karan'ı da çıkarabilseydik burada. Kanunları bilmiyorum ama karakolu bu şekilde doldurmalarının yanlış olduğunu düşündüm. Komiser bey de bu olay basit bir şey olsaydı bırakabilirdim dediğinde en azından Rişap için bir şeyler yapabilirim diye düşündüm. Umarım yakında bir kanıt bulunur ve Karan da serbest kalır.
Teşekkürler teyze. Senin de başını ağrıttık. Lütfen ağlama.
Sen çıktın ya, o bana yeter oğlum. Bay Mahesh.
İyi misin?
Evet.
Amirle konuştum ve yasal olarak bir şeyler yapacağını söyledi.
Eve gidelim. Orada konuşuruz. Bayan Sarla, lütfen bizim eve gelin.
Efendim.
Bunu çözmek için size ihtiyacımız var. Özellikle de Preeta'ya. Çünkü Preeta da oradaydı.
Karan'ı görmeyecek misin?
Annene söz verdim. Bu olay çözülene kadar Karan'la görüşmeyeceğim.
Karan tek başına baba.
O yakında gelecek oğlum. Karan çok yakında evine geri dönecek. Hadi gidelim.
Tanrım, Mahesh telefonlarıma cevap vermiyor. Kim bilir karakolda neler oluyor. Orada neler olduğunu çok merak ediyorum. Bunu nasıl öğreneceğim? Lütfen aç telefonu Mahesh.
Şefkatli gelininin ona değer verdiğini kanıtlamanın tam zamanı. Seninle ilgilenmek için geliyorum Raki teyze.
Eve ne zaman döneceklerini bilmiyorum. Hiçbir şeyi bilmiyorum artık.
Teyze, su içer misin? Seni böyle görmeye dayanamıyorum teyze. Seni tanıdığımdan beri hep güler yüzlü biriydin. Sürekli gülümserdin. Herkes senden güç alırdı. Şimdi seni böyle kederli bir şekilde görmek beni çok üzüyor. Lütfen teyze, güçlü ol. Her şey iyi olacak.
Bunu sana nasıl açıklarım Sherlin?
Karan ve Rişap hiçbir suçları olmadığı halde tutuklandılar ve hapse girdiler. Elimizden hiçbir şey gelmiyor. Tanrı bilir o maddeyi Karan'ın cebine kim koydu? Hiçbir şey anlayamıyorum.
Seni sersem kadın. Neler olduğunu sadece Punu ve ben biliyorum. Kusura bakma. Seninle bu hakikati paylaşmayacağım. Teyze, sen hiç merak etme. Ben Rişap ve Mahesh amcaya güveniyorum. Karan'ı eve getirecekler. Lütfen bu kadar üzülme.
Yenge. Yenge. E, e, Rişap abim ve dayım e, eve döndü.
A, ne? Rişap mı geldi?
Sarla teyze ve Preeta.
Rişap!
Yenge.
Rişap!
Yenge.
Rişap!
Bekle.
Aman tanrım. Preeta neden geldi? Yoksa beni ifşa etmek için mi geldi? Olamaz. Gidip bakmalıyım.
Ne? Babam mı geldi? Be, be, benimle neden görüşmedi peki?
Açık tenli kız kimdi?
E, uzun boylu olan mı?
Hayır, açık tenli ve kısa olan.
Aa, evet, boyları neredeyse aynı. Yaşlı kadın da onların annesi.
Abinizi hapisten çıkaran kişi anneleriydi.
Aa, evet biliyorum. Oradaki polis söylemişti.
Aa, öyle mi? Ondan uzak durmalısın. İşini yapmak yerine sadece dedikodu yapıyor. Bir şey söylemek istersen bana söyle. Anlaştık mı?
Ah, anlaştık. Tamam, olur.
Hı hı.
Yürü.
Yavaş ol.
Evet, yeni gelenler var. Hadi onlara yer açın. Gir.
Bırak, dokunma.
Dokunma, dokunma.
İçeri girin.
Bu kriket oyuncusu değil mi?
Memur Bey, kağıt kalem verin. Bay Karan'dan imza alacağız.
Kapa çeneni. Burası yeri değil. Anladın mı?
Eğer getirmezsen bisikletini çalarım. Duydun mu? Git ve getir.
Hiç değişmiyorsunuz. Sırf hapiste yatmak için olay çıkarıyorsunuz. Alın.
Bizi Bay Karan'ın önünde aşağılama. Kapa çeneni.
İşte, al.
Bayım, imza alabilir miyiz?
Çok sinir bozucular.
İzliyor muydun?
Evet bayım. Hırsızlıktan artan zamanlarımda izliyorum.
<laughs> Harika.
Efendim, siz tutuklandığınızdan beri içim hiç rahat etmedi ve hatta tutuklanmak için Tanrı'ya dua ettim, inanın. beş yüz rupilik adak adamıştım ve bugün Tanrı dualarımı kabul etti.
Ama beş yüz rupi kaybettin. <laughs>
Bence buna fazlasıyla değdi.
Burada kalmak istemiyorum. Cebimde madde buldular ama benim değildi.
Hayır bayım. Biz bunu sizin yaptığınıza inanmıyoruz. Birinin size suç attığına eminiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.